Benim önümde oldu ya. Önümde olmadı. Ben geliyordum. Arkadan korna çaldı. Yol verdim ona. Geldi, U çekiyormuş galiba Astra. Çarptı. Kask falan hiçbir şey kurtarmadı yani. Sağlam kaskı da vardı onda. Burada konuşan yani diyenler öyle. Ben arkadan geliyordum. Yol verdim motora. Yanımdan geçti. Bir baktık trafik oldu. U çekiyormuş galiba bu araç. Yabancıymış şoför de.
Kaza tam önümde gerçekleşti. Hani e, araba karşı yoldan U döndü. Yani kurala aykırı olarak e, motosikletle sol şeritten devam ederken e, bir anda kaza oldu yani.
O anda yeşil yanıyordu herhalde.
Aynen, bizim istikamette yeşil yanıyordu. Hani motosiklet de zaten onun verdiği bir hızla yani doksan tahminimce o civarlarda giderken arabanın dönmesiyle ona vurdu yani.
Tamam.